Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız anneciğim? Evet, bugün tam bir kutu toy box açacağız. İçinden acaba ne oyuncaklar çıkacak? Hadi hep beraber açalım, oyuncakları görelim. Hadi. Evet, şöyle yapalım. Şöyle dökelim. Evet. Hadi aç bakayım Talha anneciğim. Seninkinden ne çıkacak? Alpiş sen de aç. Oyuncakları ben şey yaparım, kurarım onu, tamam mı? Siz bir açın içinden. Çıkan sakızı da şey yapın, çiğnemeyin ama, tamam mı anneciğim? Çünkü içinden çıkan sakız çok şekerli. Açalım. Alpiş sen açamıyor musun? Niye? Arkadaşlar dün Alperen bu kutunun içinden iki tane toy box çıkartıp açmış. Normalde açabiliyor Alperen. Değil mi Alperen? Sen normalde açabiliyorsun. Bu içinden çıkan sakızı Taloş, Talhoş. Anneciğim bu içinden çıkan sakızı şey yapmayalım, çiğnemeyelim, tamam mı? Çünkü daha sakız çiğnemeyi bilmiyorsun. Boğazında falan kalır. Evet, aç bakalım. Alperen ilk kutuyu açtı. Ne çıkacak acaba içinden? Taloş seninkinin içinden ne çıkacak annem? Anneciğim sakızları ben alayım buraya. Sakızları bana ver bir tanem sen. Ver sakızları. Ne çıkacak seninkinin içinden bakalım. Evet, aç bakalım anneciğim ne çıkıyor? Hadi anneciğim. Bak daha çok toy box var burada. Bir sürü toy box'umuz var arkadaşlar. Bir sürü. Açabildiğimiz kadar açalım ya da şey yapalım. Çünkü bu çok zaman alır. Bunların hepsini açmak çok zaman alır. Şuna bakın, rengarenk ne kadar güzel. Ay içinden ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum anneciğim. Açamadın sen de. Evet, Taloş da açamadı arkadaşlar. Acaba ne var bunu açamayacak? Kolay. Şöyle kutuyu böyle yırtalım anneciğim. Kutusu zaten gereksiz. Hadi ben bunu açana kadar sen başka bir tane aç. Başka bir rengi aç. Mesela yeşili aç. Ne çıktı bunun içinden?
Anne ben bir tane.
Bu ne acaba? Ya da şey yapalım anneciğim. Oyuncakları en son kuralım. Önce hepsini tek tek çıkartalım. Bu birinci oyuncak. Evet Alperen. Alperen'de de böyle bir şey çıktı. Bu ne acaba Alperen?
Anne ben mavi pembe aldım.
Bu ne? Pembeyi mi açtın? Ver bakayım Alperen. Ver hadi koş, başka bir tane aç Alperen. Şimdi Alperen şunu da alalım. Çünkü burada kurulumu var.
Anne bak bunun içinde bir
Ne çıktı?
şey çıktı.
Evet. Alperen sen de aç oğlum. Alperen yine mavi açıyor. Alperen sen az önce de mavi açtın oğlum. Ne oldu? Evet.
Evet, ne çıktı anneciğim seninkinin içinden? Aa, Talha böcek çıktı. Arkadaşlar Talha'nınkinin içinden böcek çıktı. İnanmıyorum. Alperen seninkinden ne çıkacak? Bak Talha bak, senin yeşilin içinden de mesela böyle şey çıkmış. Şöyle bir adam çıktı, suratsız bir adam. Alperen pembeyi mi açtı sen? Pembeyi açmış Alperen.
Evet.
Ne çıktı seninkinin içinden? Bakayım. Bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Aa, Alperen'inkinden ne çıktı? Bu gemi mi Alperen? Bu ne oluyor? Uzay gemisi herhalde bu. Uzay mekiği gibi bir şey herhalde bu. Bakalım bir. Alperen seninkinin sakızı nerede sakızı? Alperen'inkinin sakızı buradaymış.
Burada. Anne, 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 anne.
Tamam, buradaymış sakızı. Bu sakızları çiğnemiyoruz biz arkadaşlar. Çok şekerli ve bilmiyorum, tuhaf bir tadı da var.
Anne.
Yani ben bunun pek sağlıklı olduğunu düşünmüyorum bu sakızların.
Anne.
Sırf çocuklar da oyuncak için alıyor bence.
Anne.
Sakız için de değil.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ben de pembe açtım.
Sen pembeyi mi açtın? Alperen al sarıyı aç bir sefer Alperen. Alperen bir sefer sen sarıyı aç hadi. Bakayım ne çıktı oğlum? Bakayım. Bunların hepsini en son kuracağız arkadaşlar. En son kurup döneceğiz size.
Anne, anne, anne
Evet. Evet anneciğim, devam et anneciğim.
ben bunu da bunu ayıracağım, bir de bunu ayıracağım.
Tamam anneciğim. Hepsini kuralım. Hepsi zaten sizin, tamam mı? Hadi Alperen bak şeyi açtı. Sarıyı açtı Talhoş. Anneciğim sen niye aç? Sen de sarıyı aç oğlum. Al sen sarıyı hiç açmamışsın bak. Aç bakalım ne çıkacak sarının içinden. Alpeş seninkinin içinden ne çıktı anneciğim?
Bunu.
Ne çıktı?
Bu da.
<laughs> Talha bu tarafa doğru dön anneciğim istersen. Evet. Gel biraz daha kardeşine yaklaş anneciğim. Yaklaş anneciğim kardeşine.
Ben buraya.
He, açamadın mı sen?
Ay.
Hadi otur oğlum abinin yanına.
Kardeşim ben açayım mı?
Evet, ver abin açsın hadi. Evet, bunu götür abin açsın hadi. Koş bakalım içinden ne çıkacak Alperen. Alperen bir sefer yeşil aç Alperen. Sen kırmızı hiç açtın mı Alperen? Sen kırmızı hiç açtın mı? Evet, Alperen kırmızı açıyor. Ne çıkacak Talhoş seninkinin içinden? Talha'nınkinin içinden bir şeyler çıktı. Ne çıktı çok merak ediyorum. Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı seninkinin içinden? Sen kardeşinin kutusunu da açtın mı oğlum? Bakalım bir içinden ne çıkmış? Dur şöyle açalım. Açması da çok zor. Bakalım bir. Aa, evet, Alperen'e çıkandan çıkmış sana da.
Kırmızıyı
Sırada ne açacaksın oğlum?
ben turuncu açmayacağım. En sevdiğim renk bunu koyayım.
Tamam tamam anneciğim, hadi açma.
Anne.
Açtın mı Alpiş? Ne çıktı? Ya arkadaşlar sanki hepsinin içinden aynı oyuncak çıkıyor. Hani bunun içinde farklı oyuncaklar vardı. Bakın burada çok güzel oyuncaklar var. Ama bunların hiçbiri çıkmıyor bizde.
Ben de
Aç Alpiş. Hadi aç anneciğim sen de. Aç. Ne çıktı? Sakızını mı çiğneyeceksin? Ama boğazında kalabilir oğlum. İstersen şimdi çiğneme. Daha sonra çiğneriz. Hadi aç bakalım sen toy box. Başka bir toy box aç. Ne çıkacak içinden? Sihirli toy boxlar. İçinden çıkan oyuncaklar sihirliymiş biliyor musun Talha? Şöyle duydum. Canlanıyorlarmış sonra.
Anne diyordum.
Ay, çıkartamıyor musun?
Bence.
Sen çıkarttın mı Alpiş? Alpiş açtı bak. Alpiş. Alpiş. Alpiş sakızlarını şuraya katalım anneciğim. Aa, sakızlar buraya bakayım, başka burada sakız var. Evet aç bakalım Alpiş. Ne çıktı Alpiş?
Bu değil.
Ne çıktı bakayım bir? Açamamış. Ne çıktı Talha seninkinden?
Ben bak resmin.
Aa, açılmamış bir kutu buldum burada. Açılmamış.
Ben açamıyorum.
Aç anneciğim. Ne resmi çıkmış bu kutuda da? Ay çok tatlı bak, bu çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Bu ne?
Aç.
Gene aynı adam. Ay biz bu adamın yüzünü görmek zorunda mıyız?
Ben de bakayım.
<laughs>
Ben de bakayım. Yeah.
Hadi aç bakalım Alpiş. Ne çıktı Alpiş seninkinden?
Four.
Ne çıktı bakayım?
Yeah.
Aa, evet. Merdiven gibi bir şey çıktı. Bu ne? Birazdan kuracağız. Ne olduğunu anlayacağız.
Anne bak benim hediyem.
Evet.
Anne bak.
Alpiş hadi. Ne çıktı Talhoş seninkinden?
Anne aç.
Aa, Talha'nınkinden aslan çıktı. Talhoş oyuncakları sonra kurarız.
Anne aç.
Ama sen bunu açma. Alpiş otur, başkasını aç o zaman, bunu açamıyorsan. Al bunu aç anneciğim. Otur aç hadi. Hadi Talhoş sen de otur aç anneciğim.
Ben koyayım.
Evet aç Alpiş hadi. Aç Alpiş.
Wow, what can you now?
Aç bakalım anneciğim ne çıkacak, çok merak ediyorum. Evet daha toy box'umuz var. Biz bunları en iyisi hızlandırılmış bir şekilde şey yaparız, yayınlarız.
Arkadaşlar ben burada.
Anneciğim bak bakayım buralarda sakız düşürdünüz mü hiç? Bak şunlar harca. Bak bu çöpe gidecek şimdi. Var mı başka sakız falan bu taraflarda? Bak bakayım anneciğim.
Hadi ben yiyorum.
Bak. Ha, sen sakız mı çiğniyorsun? Alpeş ne çıkacak aç bakalım.
Dü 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 dü.
Dur Talha. Hadi gel son Alperen'inki kaldı. Ne çıkacak hadi.
Anneciğim.
Hadi Alperen. Hadi gel. Oo yapalım Alperen'e. Hadi gel. Hadi. Hadi Alperen.
Oh.
Oo ne geliyor ne geliyor ne geliyor ne geliyor. Aç bakayım ne geliyor. Aç bakalım. Hadi Talha beraber 1, 2, 3. Oo!
Oh.
Yavaş açıyorsun Alperen, yorulduk o demekten. Hadi aç bakayım. Aç bakayım ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor içinden ne çıkıyor. Hadi anneciğim ne çıkacak? Hadi bakalım.
Cebimde.
Oo Alpiş çok yavaş açıyorsun ama. Hadi Alpiş, hadi Alpiş, hadi Alpiş. <laughs> Alpiş. Hadi Talha şey yapalım. Bir saat sonra. Evet. Talhoş tam bir saat geçti ve Alperen hala bir kutuyu açamadı. Değil mi annem? Değil mi anneciğim?
Ana.
Talha anneciğim bak şuna bak bak bak. 2 saat sonra. Ay, ay Talha uyuyakalmışız anneciğim Alperen kutuyu açana kadar. <laughs> Hadi, hadi Talhoş. Aa ne çıktı? Talha bak açtı. Alperen alkış. 2 saat sonra açtı. Hadi şimdi oyuncakları kuralım öyle dönelim.